Hani Bekleyecektin şarkısını hangi aşkına yazdı? Müzisyen HakanAltun'un sevgililerine yazdığı şarkılar meşhurdur. Hatta bunlardan bir tanesi olan Hani Bekleyecektin, sanatçının ilk albümü Hakan'ın çıkış parçası olmuştu. Altun, tanınıp sevilmesini sağlayan bu şarkıyla ilgili yıllar sonra bir itirafta bulundu. Onu meşhur eden Hani Bekleyecektin, aslında onun büyük bir aşk acısı çektiği dönemde kendisine ilgi göstermeyen sevgilisine yazılmıştı. Üstelik o sevgili oldukça ünlü bir isimdi. Altun, büyük aşklar yaşamasıyla da tanınıyor. Aşklarını şarkılarına yansıtması yüzünden romantik prens olarak da biliniyor. 2003 yılında oyuncu Seray Sever'le birlikteydi. Çift, gittikleri her yerde aşklarını ortaya koyan pozlar veriyordu. Evleneceklerine kesin gözüyle bakılıyordu. Ancak sadece bir yıl sonrasında aniden ayrıldılar. Bazıları Seray Sever'in eski sevgililerinin ardından çeşitli açıklamalar yapmasının Altun'un romantik kalbini kırdığını iddia etti ama ayrılığın asıl sebebi ihanetti. HakanAltun çok sevmesine rağmen Seray Sever'i aldatmıştı. Sever bunu Hülya Avşar'ın sohbet programında açıkladı. İtiraf etti ve özür diledi ama güvenimi kaybetmiştim diyen Sever için HakanAltun telefonun başında şarkısını yazdı. Seray Sever'i ne kadar sevdiğini söyleyen Altun bu şarkısında ayrıldığı sevgilisinden geri dönüş telefonu beklediğini ortaya koydu. Ayrıca söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım. Bu geçmişle ilgili bir şey. Herkesin hayatına giren ve unutamadığı biri vardır. O dönemler çok sevmiştim ve dürüstçe söyledim bunu, diyerek adeta pişmanlığını da ortaya koydu. HakanAltun, Seray Sever'i Ebru Gündeş'le aldatmıştı. Sonrasında Gündeş'le 10 aylık bir ilişkisi oldu. Yine evlilik yoluna girdi ama yine yolun sonunu getiremedi. Gündeş'in kendisini Ukraynalı sevgilisiyle birlikte bir sadakat testine sokması üzerine ilişkiyi bitirdi. Oysa Altun, Gündeş'e aşkını da Bu Kalp Senin İçin Atacak adlı şarkıyı yazarak göstermişti. Şarkının mısralarının ilk harflerinden Ebru Gündeş'in adı çıkıyordu. Yine de bu iki şarkı Altun'un sevdiği kadınlara yazdığı ilk şarkılar değil. Kariyerine yön veren Hani Bekleyecektin aslına Altun'un aşk acısını ortaya koyduğu bir şarkıydı. Askerliğini yapmadan önce beraber olduğu sevgilisiyle yaşadığı kalp kırıcı ayrılığını anlatıyordu. Altun, 2010 yılında bu şarkıyı nasıl yazdığını Seda Sayan'ın programında anlattı. Altun 99 yılında Ankara Etimesgut'ta askerlik yapıyordu. En çok geride bıraktığı sevgilisini özlüyordu. Özlemini gidermesinin tek yolu yapacağı bir telefon konuşmasıydı. Ancak yaptığı konuşma ona hayatının şokunu yaşattı. Seda Sayan'a o anları şöyle anlattı. O yıllarda cep telefonu yoktu. Biz de ankesörlü telefonlarla konuşuyorduk. Tam 17 gün sonra sıra bana geldiğinde ailemden sonra sevgilimin sesini duymak istedim.
Ben askerlik dönüşü birlikte olacağımızı hayal ederken aldığım cevap karşısında kitlendim, kaldım. Kız arkadaşım bana "Şu an müsait değilim, sonra arar mısın?" dedi. Ben onun için 17 gün bekledim, o bana 60 saniyesini ayırmadı. Bunun üzerine oturdum bir kenara, gözyaşları içerisinde, hani bekleyecektim bir ömür boyu şarkısını yazdım. HakanAltun şarkının öyküsünü anlattı ama o kız arkadaşının adını anmadı. Dobralığıyla bilinen Seda Sayan bile ona bunu soramadı. Buna rağmen herkes o kadının kim olduğunu anladı. Zira Altun askere gitmeden önce gazeteci, yazar ve televizyoncu İclal Aydın'la beraberdi. Askerlik dönüşünde ayrıldıkları anlaşılmıştı. İşte o şarkı Altun Etimesgut'ta askerliğini yaparken yazıldığından vefasız sevgilinin İclal Aydın olduğunu herkes anladı.